Herkese merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf fonksiyonlar konu anlatımımıza devam ediyoruz. Öncelikle ödev sorumuzun çözümünü yapacağız. F ve G reel sayılardan reel sayılara tanımlanan fonksiyonları verilmiş. F çarpı G fonksiyonu veriliyor, fx fonksiyonu verilmiş ve g eksi bir fonksiyonu soruluyor. Şimdi buradaki f çarpı g'yi biz şöyle açabiliyorduk. Fx çarpı gx şeklinde ve bu ifadenin bize iki x küp eksi x kare artı dört x eksi üç olduğu verilmiş. Şimdi fx'in değerini de biliyoruz. Onu da artık buradaki ifadede yerine yazabilirim. Fx yerine üç x artı iki yazdım. Çarpı gx eşittir iki x küp eksi x kare artı dört x eksi üç geldi. Biz şimdi g'yi bulmaya çalışıyoruz. O zaman gx'i yalnız bırakalım. Buradaki üç x artı ikiyi paydaya göndereceğim. Yani iki x küp eksi x kare artı dört x eksi üç bölü üç x artı iki oldu. Gx fonksiyonunu biz bulduk. Şimdi bizden g eksi biri istiyor. O zaman x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Ki g eksi biri bulayım. Eksi bir yazdığımız zaman eksi iki. Eksi birin karesinden yine bir gelecek. Önde de eksisi var. Eksi bir. Eksi dört geldi ve eksi üç oldu. Payda da x yerine eksi bir yazdık. Eksi üç artı ikiden eksi bir oldu. Buradan eksi üç eksi üçten eksi altı eksi on. Eksi on bölü eksi birden ödev sorumuzun cevabı on geldi. Evet, cevabı doğru yapan arkadaşlarımızı tebrik ederiz. Şimdi konumuza devam edelim. Evet, yeni başlığımız fonksiyon grafiği. Bu başlık altında doğrusal fonksiyon grafiğini ve parçalı fonksiyon grafiğini işleyeceğiz. Bir sonraki videolarda yine fonksiyonun grafiğine devam edeceğiz. Şimdi A, B elemanında reel sayı ve F reel sayılardan reel sayıları tanımlı olmak üzere fx ax artı b fonksiyonunun grafiği doğrusal fonksiyon demek ax artı b şeklindeydi hatırlarsanız. Fonksiyonun grafiği dik koordinat sisteminde y eşittir ax artı b doğrusunun grafiğini belirtir. Doğrusal fonksiyonu işlerken de söylemiştik. Doğrusal fonksiyonun grafiği bir doğru belirtir demiştik. Grafiği bir doğru şeklinde olacak. Şimdi bir doğru grafiğinin dik koordinat sisteminde çizmek için bu doğrunun geçtiği en az iki noktaya ihtiyacımız var. En azından iki noktayı bulacağız. İstersek birkaç nokta daha bulup e, burada fonksiyonun tam olarak görüntüsünü elde edebiliriz. Ama en azından iki noktaya ihtiyacımız var. Grafiği daha kolay çizebilmek için genellikle fonksiyonun eksenleri kestiği noktaları buluruz. Bu ekseni kestiği noktalardan bahsettiğimiz nedir peki? Fonksiyonun mesela y ekseni kestiği noktayı bulmak için x yerine bu doğrusal fonksiyonda x yerine sıfır yazarak y değerini buluruz. Daha sonra x ekseni kestiği noktayı bulmak için ise y'ye sıfır yazarak x değerini buluruz. Mesela buradaki ifade ya da burada y eşittir ax artı b'de x yerine sıfır yazdığım zaman y eşittir b olur. Y ekseni de kestiği nokta olur.
Daha sonra y'ye sıfır yazdığım zaman ise x'e ait bir ifade buluruz. Bu sefer de x eksenini kestiği nokta olur. Şimdi bakalım örnekte f reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere fx eşittir x artı iki fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi dediğim gibi daha kolay olsun, grafik daha kolay çizilsin diye genelde bu ifadeleri kullanacağız. Öncelikle x eşittir sıfır diyerek y ekseninde kestiği noktayı bulacağım. X eşittir sıfır yazdım. Şimdi fx dediğimiz ifade y demek. Y eşittir x artı iki. X yerine sıfır yazdığım zaman y eşittir iki geldi. Demek ki y'de y ekseninde iki noktasını kesiyormuş. Aynı şekilde y'ye sıfır yazarak buradaki denklemde y yerine sıfır yazacağım. X artı iki eşittir sıfırdan x değerimiz de eksi iki oldu. Buna göre şimdi grafiğimizi çizelim. Şimdi x'in sıfır olduğunda y'si ikiymiş. X, x eksenimiz burası, y eksenimiz burasıydı. X'in sıfır olduğu yerde y ekseninde ikiyi kesiyor. Y'si sıfır olduğunda ise x ekseninde eksi ikiyi kesiyor. Dolayısıyla y ve x eksenlerine kestiği noktaları bulduktan sonra grafiğimizi çizmek kolay. Bu noktalar, bu noktalardan geçen doğrusal fonksiyonumuzun grafiğini bu şekilde çizmiş oluyoruz. Y eşittir ax artı b, yani y eşittir x artı iki doğrusunun grafiği bu şekilde gelmiş oldu. Bunun dışında iki noktayı en az iki noktayı bulduk. İstersek başka bir nokta da verebiliriz. Mesela bu aralıkta acaba kesiştiği bu nokta nereye karşılık geliyor? Onu merak edersek onu da bulabiliriz. X yerine mesela bu aralıkta eksi bir olmuş olsa y eşittir x yerine eksi bir yazdım. Eksi bir artı ikiden y değeri bir oldu. Yani burada x eksi bir olduğunda buradaki kesiştiği yerde bire karşılık gelecekmiş diyoruz. Birkaç tane örnek daha yapalım şimdi. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı olmak üzere fx eşittir üç x eksi altı fonksiyonun grafiğini çiziniz. İlk yapacağımız işlem x yerine ya da y yerine sıfır yazmak. X yerine sıfır yazdığımız zaman şimdi ifademiz y eşittir üç x eksi altı. X yerine sıfır yazdığımız zaman sıfır eksi altıdan y değeri yani y ekseninde eksi altı noktasından geçiyormuş. Y'ye sıfır yazdığımız zaman bu sefer sıfır eşittir üç x eksi altı. altıyı karşı tarafa aldık. üç x eşittir altı. üçe böldüğüm zaman da şöyle yazalım. X değerimiz iki noktasından geçecekmiş. Buna göre grafiğimizi çizelim. Şimdi x'i sıfır olduğu zaman y'si eksi altıda kesiyor. Eksi altı noktası şurada olsun. X'i sıfır iken x ekseninde x sonuçta burası sıfıra sıfır orijindi. X sıfır olduğunda y değeri eksi altı buradan geçecekmiş fonksiyon. Aynı şekilde y'si sıfır olduğunda x iki, bu sefer y sıfır olduğunda x ekseninde ise ikiden geçecek. Bunları birleştirdiğimiz zaman bu şekilde y eşittir üç x eksi altı doğrusunu elde etmiş oluyoruz.
Yani anlayacağınız bu e, grafikleri çizmekte hiçbir zorluk yok. X yerine sıfır yazdık, y değerini bulduk. Y yerine sıfır yazdık, x değerini bulduk. İstersek herhangi bir değerini yine vererek diğer y değerinde karşılık gelen noktayı da bulabiliriz. Diğer örneğe bakalım. Bu sefer de fx eşittir x birim fonksiyon vermiş. Görmüştük bunları. Fx eşittir x birim fonksiyonu eşitti. Bunun grafiğini çizeceğiz. Şimdi y eşittir x grafiğinden bahsediyor. X'e sıfır yazdığım zaman y değeri sıfır. Y'ye sıfır yazdığım zaman x değeri sıfır oldu burada. Birbirlerine eşit çünkü. Şimdi grafikte biz x'e sıfır, y'ye sıfır yazdığımız zaman ikisinde de sıfıra sıfır noktası geldi burada. Dolayısıyla x'in sıfır olduğunda y'si sıfır, y sıfır olduğunda x sıfır. Sonuç olarak grafiğimiz o zaman kesinlikle x yani orijinden geçecek. Bunun dışında şimdi o zaman bizim başka noktalara da ihtiyacımız var. Çünkü grafiğin şekli ne tarafa doğru olacak onu bilmiyoruz. Şöyle diyelim, mesela x'e başka bir noktadan değerlendirelim. X'e mesela bir yazdığımız zaman y değerimiz bir geldi. X'e mesela eksi bir yazarsak y değerimiz eksi bir oldu. Şimdi bir noktamız buradaysa x'e bir olduğunda y'si eksi bir, pardon y'si bir gelecekmiş. Dolayısıyla burada kesişecek, buradan geçecek fonksiyon. Aynı şekilde x'e eksi bir olduğunda da y'si eksi birmiş. Dolayısıyla bunların kesişim noktasından da geçecek. Burası bire bir noktası, burası eksi bire eksi bir noktası. Bunlar da zaten sıfıra sıfır noktasıydı. Orijinden geçecek, bire birden geçecek, eksi bire eksi birden geçecek. Yani grafiğimiz bu şekilde y eşittir x fonksiyonumuz, fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde gelecek. Buna benzer yine birkaç tane tabi noktada yine yazılabilirdi ama bizim için bunlar yeterli. Diğer örneğimize bakalım. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı. Bu sefer de fx eşittir üç, yani bize sabit fonksiyon vermiş. Şimdi fx değerimiz y, y eşittir üçten bahsediyor. Şimdi sabit fonksiyonda x yerine ne yazarsak yazalım cevap hep aynı olduğunu söylemiştik. Mesela x yerine sıfır yazsam y'si yine üç. X yerine bir yazsam y değeri yine üç. X yerine eksi iki yazsam y değeri yine üç geliyor. Yani grafiğimizi şimdi çizdiğimiz zaman y değeri her zaman için üçten geçiyormuş. X'e ne yazarsak yazalım. Mesela x'e sıfır yazdım, y'si üç oldu. X'e mesela bir yazdım, y'si yine üç oldu. X'e iki yazsam yine y değeri üç gelecek. Aynı şekilde mesela x'e eksi iki değerini yazdık. Eksi iki yazdığımız zaman yine aynı şekilde cevap üç oldu. Yani hangi x değerini yazarsak yazalım hep üç noktasına karşılık geliyor. O zaman biz bu noktaları birleştirdiğimiz zaman her birinde karşılık üç sonuçta. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman y eşittir üç grafiğini bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Sabit fonksiyon sadece üç noktasından geçiyor. Şöyle yazalım. Sadece üç noktasından geçiyor. Bu şekilde sabit fonksiyonun grafiğini de bu şekilde çizmiş oluyoruz.
Mesela burada başka bir deseydi, şöyle deseydi mesela fx eşittir eksi beş fonksiyonu olsaydı yine sabit fonksiyon. Bu sefer de x yerine ne yazarsak yazalım cevabı hep eksi beş olacağı için bu sefer de altta çizecektik. Mesela eksi beş noktasında çizecektik. Şöyle onu da gösterelim. Burada da hep değerler eksi beş olacağı için noktaları yine birleştirdiğimde y eşittir eksi beş doğrusu da bu şekilde gelmiş olacaktı. Bize y eşittir üçü sorduğu için doğrumuz bu şekilde diyoruz. Şimdi yine örneklerimizi çeşitlendirelim. Yanda grafiği verilen fx doğrusal fonksiyonu için a ile b'nin toplamını sormuş. Şimdi buradaki ifadede doğrusal fonksiyonda mesela bu noktalara baktığım zaman buradaki nokta x'i sıfır olduğunda y'si a'dan geçiyormuş. Yani sıfıra a noktası gelmiş. Daha sonra x'i iki olduğunda ise y'si b noktasından geçmiş ve burada kesişmiş. O zaman burası ikiye b noktası. Şimdi bu ifadelerle yerleştireceğim. Fx dediğimiz ifade y demekti. Y eşittir iki x artı dört. Şimdi sıfıra a noktası var. X yerine sıfır yazdığımda y'si a olacak. O zaman x yerine sıfır yazdım. iki çarpı sıfırdan sıfır artı dört. Y değeri de a'ya eşit olacakmış. Buradan a eşittir dört geldi. Şimdi bunu bulduk. Aynı şekilde ikiye b noktasını sağlamak zorunda. Bu sefer y yerine b yazıyorum. X yerine de iki yazıyorum. iki çarpı ikiden dört artı dörtten b değerimiz de sekiz geldi. Bize zaten a ile b'nin toplamını sormuştu. dört artı sekizden cevabımız on iki oldu. Diğer örneğimize bakalım. Yanda grafiği verilen fx doğrusal fonksiyonunun denklemini istemiş bizden bu sefer. Şimdi şöyle bakalım. Mesela normalde doğrusal fonksiyonumuzun biliyoruz ki y eşittir ax artı b şeklinde olacak denklemi. Şimdi yine noktalara bakacağım. Mesela buradaki nokta x'i üç olduğunda y'si sıfır. Buradaki nokta ise x'i eksi iki olduğunda y'si sekiz. Eksi ikiye sekiz noktası. Bunları yerine yazarak a ve b değerlerini bulacağız ve denklemi bulmuş olacağız. Mesela x'e üç yazdığımda y'si sıfır olacak. Y yerine sıfır yazdım. X yerine üç yazıyorum. üç a artı b geldi. Daha sonra eksi ikiye sekiz yazabiliriz. X yerine eksi iki, y yerine sekiz yazacağım. sekiz eşittir eksi iki a artı b oldu. Elimizde iki tane denklem var. Yok etme metodunu kullanabiliriz. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Hatta burasını şöyle eksiyle çarparsam b ile eksi b gidecek. üç a eksi iki a'dan burası beş a eşittir. Burası da eksi sekiz geldi ve a değerimiz eksi sekiz bölü üç oldu. Bir tane denklemde a yerine eksi sekiz bölü üç yazalım. Mesela bu denklemde yazacağım. sıfır eşittir üç çarpı eksi sekiz bölü üç artı b. üçler sadeleşti. sıfır eşittir eksi sekiz artı b. sekizi karşı tarafa aldığım zaman da b değerimiz de sekiz oldu. O zaman bu denklemde a ve b değerlerini yerine yazalım. Y eşittir a eksi sekiz bölü üçtü. Eksi sekiz bölü üç x artı b değerimiz de sekiz. Fonksiyonun denklemini bulmuş olduk.
Şimdi de geldik parçalı fonksiyonların grafiğine. Parçalı fonksiyonların grafiklerini çizebilmek için de alt aralıklarda tanımlı fonksiyonlar ayrı ayrı çizilir ve bu fonksiyonların tanım aralıklarına uygun olan kısımlar alınır diyoruz. Ve kritik noktalar, kritik noktalardan bahsetmiştik. Burada kırılma noktası diye, yani sıfırdan küçük sıfırdan büyük şeklinde. Kritik noktaları da ayrıca inceleyerek uygun şekilde grafikte göstereceğiz. Şimdi örneklerine bakalım. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere demiş. X'in sıfırdan küçük olduğunda bize x eksi üç fonksiyonu vermiş. X sıfırdan büyük olduğunda ise eksi iki x eksi üç fonksiyonu veriliyor. Şimdi bu ifadelerde öncelikle şöyle diyelim. Y eşittir sıfırdan küçük olduğu yerde y eşittir x eksi üç fonksiyonu. Şimdi burada mesela sıfırda dahillik var. O zaman biz x yerine birkaç tane değer yazarak grafiği bulmaya çalışacağız. X sıfır dahil burada. O zaman x yerine sıfır yazdığım zaman y değeri eksi üç geldi. Yani sıfıra eksi üç noktasından geçecek. Şöyle grafiğimizle çizelim. Üzerine göstermeye başlayalım. X'in sıfır olduğu yerde y'si eksi üç olacakmış. Şöyle gösterelim. Daha sonra sıfırdan küçük değerler vereceğim. Mesela x eksi bir değeri verdiğim zaman y değeri mesela eksi dört gelecek. X'e eksi bir değeri verdim. Y değeri eksi dört oldu. Bu şekilde fonksiyon mesela buradan geçecek, buradan geçecek. X'e eksi iki değeri vermiş olsam eksi iki yazdığım zaman eksi beş olacak. Yine aynı şekilde bunları kesiştirdim. Demek ki grafik bu noktalardan geçecek şekilde şöyle devam edecekmiş. Bu şekilde noktalı noktalı göstereceğim şimdilik. Bu şekilde devam edecek ve x sıfıra daha burada eşit olduğu için sıfır eksi üç noktasından da mutlaka geçecek. Yani burası içini taramak zorundayız. Ee, burada bahsettiğim kritik nokta buydu aslında. sıfır dahillik olduğu zaman sıfırın olduğu sıfır eksi üç olan nokta dahil olduğu için içini tarıyoruz. Ve grafiğimiz sıfırdan küçük noktalar olduğunda bize buradaki doğruyu, yani buradaki e, e, fonksiyonu veriyormuş. Daha sonra buradaki ifadeye baktığım zaman sıfırdan büyük olduğunda y eşittir eksi iki x eksi üç fonksiyona bakacağım. Şimdi burada yine sıfır noktasını deneyeceğim. Yani kritik noktayı yine vereceğiz ama sıfıra karşılık gelen nokta burada dahillik olmadığı için içini boyamayacağız, taramayacağız yani. X yerine sıfır yazdığım zaman y'si buradan eksi üç geldi. Şimdi yine sıfıra eksi üç noktası, o zaman buradan da yine geçecekmiş. Sıfırdan büyük bir nokta verelim. Mesela bir verdik. Y değerimiz buradan bir verdiğim zaman eksi beş geldi. Şimdi x'e bir yazdım. Y değerimiz eksi beş oldu. Burada kesişecek, buradan geçecekmiş. X'e yine bir sıfırdan büyük bir değer. Mesela iki verdim. Y değerimiz eksi dört, eksi üçten eksi yedi geldi. Şöyle gösterelim onu da. Şurada bir eksi yedi noktamız olsun. X'i iki olduğunda eksi yedi noktasından geçecekmiş. O zaman buradaki noktaları da birleştirdiğimiz zaman grafiğimiz bu şekilde gelecek.
X'in sıfırdan büyük olduğu yerde de tanımlı olan fonksiyon burası. X'in sıfırdan küçük olduğu yerde de tanımlı olan fonksiyon burası. Bu şekilde parçalı fonksiyonumuzun grafiğini çizmiş olduk. Devam ediyoruz örneklere. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı. Fx fonksiyonun burada kritik nokta beş verilmiş. beşten küçük ve beşten büyük değerler. Şimdi beşten küçük için y eşittir. Bunların her biri birer fonksiyon. Y eşittir x fonksiyonu verilmiş. X beşten küçük ol, küçük eşit olduğunda y eşittir beş fonksiyonu verilmiş. X beşten büyük olduğunda. Buna göre değerler yazacağım. Mesela beş ve beşten küçükler. X'e beş yazdığımız zaman beş dahil sonuçta y değerimiz beş gelecek. Yani beşe beş noktasından geçiyormuş bu fonksiyon. beşten küçük bir değer yazalım. Mesela dört yazdım. Y değeri dört. dörde dört noktasından geçecek. Zaten y eşittir x birim fonksiyonu olduğu için ne yazarsak cevabı o gelecek. Şimdi bunu grafikte gösterelim. beşe beş noktasından geçecekmiş. Öncelikle mesela burada x yerine beş yazdığım zaman y değeri beş geldi. beşe beş noktasından geçecek ve beş dahil olduğu için burasını tarıyorum. dört yazdığımda dört gelecek. Bu şekilde noktaları birleştireceğim. Sonra mesela x yerine sıfır yazdığımızı düşünelim. Y değerimiz sıfır olacak. O zaman sıfıra sıfır noktasından da geçecek. X yerine eksi mesela iki yazalım. Y değerimiz yine eksi iki olacak. Şurada bir eksi iki noktasını bulduğum zaman aynı şekilde bu noktadan da geçecekmiş. O zaman x'in beş ve beşten küçük olduğunda sağlayan fonksiyon grafiği bu şekilde gelecek. Daha sonra beşten büyük olduğunda ise, ise y eşittir beş, yani sabit fonksiyon gelmiş. Şimdi burada beşten büyük değer ve x yerine mesela altı yazsam y değeri beş olacak. X yerine yedi yazsam y değeri yine beş. Yani x yerine ne yazarsak yazalım cevabı hep beş gelecekmiş. O zaman beşten büyük olan değerler için ama. O zaman beşten x değerimiz sonuçta burası. X'in beşten büyük olduğunda şimdi şöyle y eşittir beş doğrusunu çiziyorum şu şekilde. Bu y eşittir beş doğrusu. Ama bu ifade sadece y'nin beşten büyük olduğunda, x'in beşten büyük olduğunda. X değerimiz beşten büyük olduğu kısım bu tarafa doğru gidiyor. Dolayısıyla bunu şöyle gösterelim hatta. Buradaki ifademiz beşten küçük, beş ve beşten küçük olduğu grafikte. Burası ise y eşittir beş doğrusunda beşin sağ tarafını beşten büyük değerleri tarıyorum. Dolayısıyla buradaki değerimiz de y eşittir beş doğrusunun x'in beşten büyük olduğu kısım geldi. Burası ise bunu da şöyle gösterelim. X'in beş ve beşten küçük olduğu kısım geldi ve bu şekilde yine parçalı fonksiyonumuzu çizmiş olduk. Y eşittir beş doğrusu normalde bunun tamamı ama bizden x'in beşten büyük olduğu kısım dediği için beşin sadece sağ tarafını taramış olduk.
Diğer örneğimize bakalım şimdi. Son örneğimiz bu da. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı fx fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi e, x'in eksi birden küçük olduğu yerde y eşittir x fonksiyonu verilmiş. Şöyle gösterelim. Eksi birden küçük olduğunda, yani x yerine mesela eksi iki değerini yazdığımda y değeri eksi iki çıkacak. Yani eksi ikiye eksi iki noktasından geçiyor. Eksi bir yazmış olsaydım mesela, eksi bir yazmış olsaydım eksi bir eksi birden geçecekti ama eksi bir dahil olmadığı için onu taramayacağım. Şimdi şöyle yine grafiğimizde bir göstermeye başlayalım. Mesela eksi bir eksi bir ile başlayacağım. X eksi bir olduğunda y'si eksi bir. Buradan geçecek ama şöyle eksi bir dahil olmadığı için eksi birin içerisini taramıyorum. Eksi ikiye eksi iki noktasından geçecekti. Burası eksi ikiye eksi iki dersek buradaki noktadan geçecek. Eksi üç versem eksi üç olacak. Demek ki grafiğimiz bu şekilde devam edecek. Daha sonra eksi bir ile iki aralığında, yani x değeri eksi bir ile iki olduğunda ise y eşittir x artı bir fonksiyonu verilmiş. Şimdi bu aralıkta bir değer yazdığım zaman, mesela eksi bir yazdığım zaman x yerine eksi bir yazdığımda y değeri sıfır olacak. X eksi bir olduğunda y değeri sıfır olacak. O zaman buradaki noktadan geçecek. Eksi bir dahil olduğu için içini taradım. Daha sonra eksi bir ile iki arasında mesela sıfır değeri yazabilirim. X'e sıfır yazdığımda y'si bir olacak. bir yazdığımda mesela iki gelecek. sıfır yazdım, bir geldi. Buradaki noktadan geçecek. bir yazdığımda iki geldi. Burası bir, burası iki dersek bir yazdığımda iki noktasından geçecek. Ve bu şekilde yine bu noktaları birleştirdiğimiz zaman buradan da y eşittir x artı bir doğrusunu bulmuş olacağız. Burası y eşittir x doğrusuydu. Burası da y eşittir x artı bir doğrusu. Şimdi eksi birden küçük olduğu kısımda y eşittir x doğrusu sağlandı. Eksi bir ile ikiye kadar iki değerini de verelim. iki yazdığımız zaman da üç geliyor. Eksi bir ile burada da yine aynı şekilde eksi bir ile iki aralığında bu fonksiyon sağlandı. Burasını tabi almayacağız. Sadece eksi bir ile iki aralığında, onu da şöyle tekrar gösterelim. Burası eksi birden küçük olduğu kısım. Eksi birden öncesini taradık. Eksi bir ile iki aralığında sadece burasını alıyorum. Y eşittir x artı bir doğrusu. Ve son olarak da y eşittir eksi x artı iki doğrusunu vermiş. Burada da iki ve ikiden büyük olan değerler. Mesela x yerine iki yazdığım zaman y'si sıfır gelmiş. ikiden büyük değerler yazıyorum. X yerine üç yazdığım zaman eksi bir gelmiş. Şimdi x yerine iki yazdığım zaman değeri sıfır olacak. Yani buradan geçecek. ikiye sıfır noktası burada iki dahil olduğu için dahil. Daha sonra üçe eksi bir noktası, x'i üç olduğunda y'si eksi bir olacakmış. Buradan geçecek. X'e mesela dört değerini versem eksi iki olacak.
dört değerini verdiğimde eksi ikiden geçecek. Yine aynı şekilde bu noktaları birleştirdiğim zaman iki ve ikiden sonrası için bu noktaları birleştirdiğim zaman bu da yine aynı şekilde sonsuza kadar devam ediyor. Burası da y eşittir eksi x artı iki doğrusu gelmiş oldu. Evet, parçalı fonksiyonlarımız da bu şekilde grafikleri. Eğer özellikle bu son soru, çünkü burada üç tane parçaya ayırmış. Özellikle bu son soruyu anladıysanız bence parçalı fonksiyon grafiklerini de kendinize çizebilirsiniz. Bence e, kendiniz bu arada bunları e, izledikten sonra kendiniz de mutlaka bir çizmeye çalışın. İz, yani bakmadan kendiniz tekrar çizmeye çalışın. Anladınız mı? Onu da o şekilde daha iyi anlarsınız. Buradaki ifadeleri mesela şunlara ayırma, ayırmaya dikkat edin. Hangi bölümlerde? Mesela burası eksi bir ve eksi birden x'in eksi bir ve eksi birden küçük olduğu kısım. Burası x'in, x eksenimiz burasıydı. Eksi bir ile iki aralığında bu fonksiyon geçerliymiş. iki ve ikiden büyük olan değerlerde ise bu fonksiyon geçerli. Bu şekilde grafikleri siz de çizebilirsiniz. Evet, zaten o son örneğe benzer de bir ödev sorumuz var. Onları anladıysanız bunu da eminim herkes yapabilecektir. Dikkatli bir şekilde aralıklarına dikkat ederek, hangi aralıkta olduğuna dikkat ederek çizmeye çalışın. Bir sonraki videoda zaten bunun kontrolünü edebileceksiniz. Orada ödev sorumuzun çözümünü yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle o zaman. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki bu şekilde videoları kaçırmamış olursunuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.